Herkese merhaba. Bugün sizlere erkeklerde infertilite yani kısırlıktan bahsedeceğim. İnfertilite sebepleri kadınlarda daha yaygın olduğu için erkeklerdeki infertilite sebeplerinin çoğunlukla gözden kaçırıldığını gördüm. Bu nedenle bu konunun önemine binaen işlenmesi gerektiğini düşündüm. Erkeklerde infertilite sebepleri nelerdir? Çözümleri nelerdir? Ve nasıl gerçekleştirilir? Bu soruları sizler için bu videomda cevaplandıracağım. Erkeklerde infertilite ile ilgili üzerinde duracağım konular, doğuştan testislerde hiç sperm üretilmeyen vakalar haricindeki durumlarla ilgili olacaktır. Çünkü mevcut bilgilerle sıfır sperm sayısına sahip olan erkeklerde tedavi edilebilirlik henüz söz konusu değildir. Erkeklerde sperm üretilememesi durumu haricindeki yaygın infertilite sebepleri şunlardır. 1. Varikosel. 2. Sperm sayısı azlığı. 3. Sperm morfolojisinin bozuk olması. 4. İmpotans yani erkeklerde sertleşme problemi. 5. Erken boşalma. Bunların her biri ciddi anlamda infertilite sebebidir ve çok sık rastlanmaktadır. Varikosel, sperm iletim kanalının anormal genişlemesi ya da yırtılmasıdır. Tedavisi cerrahi yöntemlerle son derece basit ve etkili bir şekilde yapılabilir. Sperm iletim kanalı dikilerek normal haline getirilmiş ve tedavi edilmiş olur. Kişide varikosel olup olmadığını anlamak çok kolaydır. Kişide normalde 40 milyon 50 milyon sperm adedi varken sperm sayısı bir anda 1-2 milyona kadar düşmüş olur. Bu ani düşüş kesin olarak varikosel belirtisidir. Sperm sayısı azlığı testislerde yeterli sayıda spermin üretilememesidir. Bunun birçok sebebi olabilmektedir. En yaygın sebebi testislerde yaşanan enfeksiyondur. Enfeksiyon ağrılı olduğu zaman kolayca anlaşılabilir. Fakat testislerde ağrı yapmayarak gerçekleşen enfeksiyon tipleri vardır. Hasta testislerde herhangi bir enfeksiyon varlığını hissetmez. Enfeksiyon giderildiği zaman sperm sayısının kolayca arttırıldığı gözlenebilir. Spermlerdeki herhangi bir enfeksiyon riskine karşı ve sperm hücrelerinin onarılması için Kandida başlıklı videomdaki Kandida kürünün uygulanmasını tavsiye ederim. Spermlerde belirti veren veya vermeyen tüm enfeksiyon çeşitlerini bir uygulamada yok edebilir. Spermlerde morfoloji bozukluğu, spermin fiziksel olarak yapısının mükemmellik ve kusursuzluk durumunu kaybetmesidir. Bu durumda sperm yumurtaya ulaşamaz ve yumurtayı dölleyemez. Bu durumda yumurtanın döllenebilmesi için sağlıklı ve mükemmel yapılı spermlerin arttırılması gerekir. Yani spermler kusursuz yapılara kavuşturulmalıdır. Bunun için spermlerin kalitesini ve düzgünlüğünü sağlayan fonksiyonel ürünler vardır.
Bu ürünlerden yardım alınarak bu problem de kolayca giderilebilir. Spermlerde şekil yani morfoloji bozukluğu ve bundan sonraki problemler için ortak bir kullanım kürü tavsiye edeceğim. Erkeklerde impotans yani sertleşme problemi ve erken boşalma yaygın bir cinsel problemdir. Fakat bu problem gerçekte ürogenital sistemle ilgili değildir. Erkeklerde impotans yani sertleşme ve erken boşalma problemi tamamen psikolojik yani depresif durumlarla alakalıdır. Bu problemleri yaşayan erkeklerin ortak özellikleri güncel olarak veya geçmişte yoğun depresyon dönemleri geçirmiş olmalarıdır. Çünkü serotonin, melatonin ve dopamin gibi hormonlar fiziksel enerji kadar cinsel enerji üzerinde de etkilidirler. Bu hormonların eksikliği doğal olarak cinsel fonksiyonları da etkilemektedir. Bu sizlere çarpıcı ve ezber bozan bir bilgi olarak görünebilir. Fakat bu konuya biraz eğildiğinizde bunun gerçekliğini anlayacaksınız. Bu nedenle sertleşme ve erken boşalma probleminin giderilmesi için serotonin, melatonin ve dopamin hormonlarının vücutta yeterli düzeyde bulunmasının sağlanması gerekir. Bunun için sizlere önereceğim fonksiyonel ürünlerle beraber bir psikiyatri doktorundan yardım almanızı da öneririm. Çünkü kullanmanızı önereceğim fonksiyonel ürünler metabolizmanızı düzenleyecek. Psikiyatrdan alacağınız destekle de ihtiyacınız olan hormonlar düzenlenecek. Bunun neticesinde hem cinsel istek normal düzeye çıkmış olacak hem de cinsel performans normal olarak sergilenebilecektir. Gerek sperm morfoloji bozukluğu için, gerek cinsel isteksizlik için, gerek sertleşme problemi için ve gerekse erken boşalma problemi için şu fonksiyonel doğal ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu ürünler omega 3, C vitamini, astaksantin, koenzim Q10, çörek otu yağı, enginar kompleksi ve multivitamin. Bu ürünlerle birlikte doğal bir D3 vitamini ve doğal bir magnezyum kompleksi kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Önerdiğim bu fonksiyonel doğal ürünler ve psikiyatri desteğine ek olarak bu süreç hızlandırılmak istenirse tadalafil etken maddesini içeren bir üründen de destek alınabilir. Bu ürünün 5 mg ve daha yüksek miligramlarda çeşitleri vardır. Bunlardan hangisini ne kadar süre kullanmak konusunda bir üroloji hekiminden tavsiye almakta fayda vardır. Sperm sağlığı için genital bölgenin çok sıcak tutulmaması, çok dar kıyafetlerle sıkılmaması önem arz etmektedir. Ayrıca spermler sıcakta çabuk öldükleri için aşırı sıcak suyla duş alınmamalıdır. Ilık suyla duş alınmalıdır. Spermler normalde tazeliğini 4 gün koruyabilir. İnfertil yani kısırlı olan kişiler öngördüğümüz bu tedavi ışığında spermleri aktif olarak kullanabilmek için ortalama 3 günde bir partneriyle beraber olmalıdır.
Aksi takdirde spermlerin işlevselliği düşebilir ve sonuç alınamayabilir. Bu tedavi süresince kaliteli olmak üzere arı sütü, bal, polen karışımlarının kullanılması faydalı olur. Keçi boynuzu pekmezi de kullanılabilir. Bu videomun da siz değerli takipçilerim ve izleyicilerim için faydalı olması dileğiyle. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.